V Rising'in yeni bölümünden merhabalar efendim. Şimdi bizim adamlar geldi mi? Neredeler? Ha, kalede devriyedeler. Tamam, sorun yok. Şimdi bunları toplayarak başlayalım bölüme. Yani bayağı şeyi de ayarladık yani. Tamam. Biraz bu seferkinde biraz şeye gönderdim. Bakıra, kükürde. Çünkü ilerleyen safhada hem bakır lazım olacak hem kükürt lazım olacak. Böyle şunu da aldık. Hemen hızlıca şuraları bir toplayayım ben. Daha yedinciyi almadık. Bu da bir gerçek. Envanter ver. Tamam. Yani şeye göndertmedik. Randium alaşımına toplamaya göndertmedim bu sefer. Şeye gönderttik. Ee, bunlar benim üstümde olan. Neye gönderdim? Bakıra gönderdim. Demire gönderdim. Onların türevine gönderdim. Büyücünün kolyesi diyor. on altı tane şey gelmiş. Gümüş para. Şimdi şurada zaten biz hala hazırda şeyi yapıyoruz. Ee, neydi? Kuvarsa gönderdim. Kuvars nerede? Allah Allah. Ben kuvarsa gönderdim diye hatırlıyorum ama göndermedik mi lan? Yani bilemedim şimdi. Şu şey ola dursun. Bundan sonra üç tane yaptık burayı. Ee, bunu da buraya koyalım. Şunu al. Şunu koy. Tamam. Ondan sonra şuraya da demir koyduk. Bayağı erittim diye hatırlıyorum. Eritmemişiz. Neyse. Şu var, şu var, şu var. Evet, şimdi ata yadigarı zart zurt cart curt. Onu bir kuralım. Bu değil. Üretim. Atadan kalma ocak. Şimdi şöyle köşeye koyduk. Evet, buradan bizim yapacağımız. Aa, aa. Aga. Şimdi dur. <laughs> Buradan silahları bir alalım. Silah deposu. Ne yapabiliriz? Bu arada bunun üstü varmış. Merhametsizi varmış. Onu aldık. Şunu da yapabilir miyiz? Hmm. Zaten şeyi yapmayacağım. Şunu alalım. Üçünü e, upgrade'ini yapalım. Şimdi koydum buraya. Buraya da koyduk. A weapon from a age diyor. Ne diyor? Dur. yirmi, yirmi üç, yirmi altı. yirminci seviye mi geldi bize? He. Şöyle koyduk. yirminci seviye. Neyse şunu koyduk.
Büyük kan. Büyük kan mı lazım? Büyük kan esansı lazım. Bu neye fazla vuruyor? Şimdi çıktı. İllüzyon işlenmiş darbeler zayıflanma etkisi uygular diyor. Ee, ayrıyeten ölülere yüzde bilmem kaç fazla vuruyor. Şöyle bakalım. Yani açtığımda herhangi bir şey açmadı. altıyı açtığımda aynı şekilde E ileriye vuruş. Yani herhangi bir şey değişmedi. Sadece gücü değişti. Büyük kan esansı bir on tane alalım şuradan. Yaşayan ölüler iyi olacak gibi. Ha. Level altmış üç oldu. Şuradan. Allah Allah. altmış üç. He, şeylerle altmış dört falan olur. Tamam. Şimdi şunu da yaptık. Ee, kan işlenmiş darbeler sömürü etkisi uygular. Canavarlara daha çok vuruyormuş bu da. Şöyle. Şöyle şu da şurada dursun. Zaten bütün materyalleri buraya yerleştirdik. Ee, ayrıyeten şunu da koyalım. Şöyle şurayı düzelttiğimizde şu gelmiş. Büyücünün kolyesi var diye biliyorum. Çalışma odası mı? Çalışma odası, tamam. Şimdi ben bir takım bir şeyleri hazırladım. Bugüne özel. Yani biraz hızlı olalım anlamında. Dur. Yani gereksiz uzatmanın anlamı yok videoyu diye. Aha, Orhan'ı almamışım ki oğlum ben. Gel lan buraya. He, demire göndermiş. Ya ben kuvarsa gönderdim diye biliyordum. Muhtemelen yetmediği için mi gönderemedim? Onu da bilmiyorum da. Neyse. Sorun yok şimdilik. Şimdi şuradaki ürünler var mı bizim? Var. Şunu koyduk. Alın deri olsun. Tamam, bütün şeyleri de yaptık. Tamam. Şimdi yukarıya bir çıkayım. Bütün malumat şeylerini alayım ben yanıma. Kağıdı, küreği, zartı, zurtu. Ee, evet, şunları yanımıza alalım. Bu ne? He, tamam, ben bunları aldıydım. Bunları da aldık. Şunu da aldım yanıma. Bir yukarıya çıkalım hızlıdan. Şu üstümü boşaltayım öncesinde. Evet, malumat odasına geldik. Çalışma odasında. Ha bak, büyücünün kolyesi yokmuş mesela, açtık. Gün batımı kolyesi yokmuş, açtık. Kızıl tapınakçı yokmuş, açtık. Eşya dolabı diyor, çeşitleri diyor, onu da açtık. Burada şu fazlaya çıktı bizim. Şimdi şurada e, iki yüz elli. Kağıt presine geldik. yüz elli de burada var. Güzel. Şöyle yaptık. Şunu da koyduk.
yüz küsür tane. İyi, iyi, iyi. Elimizdeki kağıt bayağı bitmiş. dört yüz küsür tane. yetmiş beş, yüz elli, üç yüz elli, yüz elli, üç yüz. üç yüz dört, beş tane mi kullanacağız? Aynen beş tane. Burada ürün çıkartacağız. Asil ve çiftler ne diyor? Çeşmeler diyor. Çitler diyor. Şu. Ha, tamam. Bu geldi. Güzel mangal çeşitleri. Geç oğlum, yukarıdan ver ya. Ay mobilya tüküreceğim. Merhametsiz demir balta. Al bunu. Kullan yani. Sinirlendim la. Ulan hani hep buradan attı. Tamam iyi güzel bak. Burada üç eksiğim var. Burada iki eksiğim. Burada da iki eksiğim var. Şuradan bir şey istiyorum ben. Ki biraz daha güçleneyim ya. Allah Allah. Neyse bu buradan basacak zaten. Son gaz kaç? üç altmış. Hayır lan ne altmışı? yüz, yüz on altı. yüz on altı bölü üç. yüz on altı bölü üç çarpı dört. yüz elli tane çıkacak bize. Ben kağıt ayarlamam lazım buna. Bir ayarlayıp geliyorum ben hemen. Evet, aklıma gelmişken şu şeyleri de gönderelim. Ee, şuraya kuvarsa göndereceğim. Ha tamam. Tutamadığı için, yemediği için gönderememişiz. Kapat. Cam var mı? Cam lazım bize acayip ya. Bu yok. Bu değil. Bu değil. Cam lazım be hacı. Buraya da gönderemiyorum. Şunlardan ne mortion harabelerinden var. Ne şeyden var. Neyse. Şuradan bir dakika. Şu adamdan lazım bize. Mütevazi görünüş lazım. Bu artık neyden oluyor bilmiyorum. Bunlara bakacağım. Bunları öğrenmemiz gerekiyor artık. Şuraya de-, demire gönderebiliriz. En güzel. Demir de artık bir esprisi kalmadı. Afet taşının da bir esprisi kalmadı. Ondan sonra cevher tozu bileleme taşı olabilir. Yani bunların bir pek bir esprisi kalmadı dememin yanı şu. Şimdi benim, ee, son hali kasaların görmediğiniz muhtemelen. Görseniz çünkü böyle demezsiniz. Ben bir atla babacığım. Heh. Büyük sandık bu değil. Şimdi buraya geldiğimizde yüz tane zaten randium var bende. Daha halen çıkacak bir sürü randium var. Bir şuraya da sıralayayım. Hani zibilyon tane kaynıyor burası. Hani şöyle. Heh. yedi tane de burada var. Yani ben Ha, burada da yüz kırk tane e, afet taşı var. Hani bir şeyden yana sıkıntım kalmadı şu an için oyunda. Neye yandan sana sıkıntım var diyecek olursak sadece şu yetenekleri açmadan yana sıkıntım var. Onları da açabilirsem, bunlar yani bahsettiğim, onlar da bitirecek yani beni artık hani e, eğitim fakültesi mi oluyor? Neydi lan eğitim zımbırtısı mı oluyordu? Bir şey oluyor yani bir üst kademesi şunun. Bu araştırma masasıydı, çalışma odası oldu. Eğitimle alakalı bir şey olacak. Şematikle açabileceğim, açabileceğimiz şeyler olacak. Yani iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki çarpı hatta altı çarpı üçten altı çarpı bir buçuk ne yapar? altı, dokuz, dokuz yüz tane şundan lazım bize. Yani dokuz yüz tane parşömen olduğu halinde biz çalışma odasında bitireceğiz. Çalışma odasını bitirdikten sonra zaten bizim aradığımız şey e, şey yani aradığımız olay artık bunun üstü ne oluyordu bilmiyorum da dur bakayım bir dakika. Şematik. Eğitim Akademisi. Heh, Eğitim Akademisi. Eğitim Fakültesi diyor. Yok anasını satayım. İktisadi İdari Bilimler. Neyse. Şunları yine aynı şekilde ham maddelere göndereyim. Şu kuvarsa bakayım. yedinci adamı kuvars üzerinden seçeceğim. Ee, ondan sonra birini azledip onun yerine e, şuradan bir adam alacağız. Neydi bu adam? Ee, mütevazi görünüş. Yerleşim yerlerine sızarken zorluğu yüz azaltır. Bu lazım bir tane. Bir tane de bize aa, iki tane lazımmış lan. <laughs> Tamam. Bize sen kükürt getir, bakır getir. Bunlar işimize yarayacak bizim. Şuna verdim. Betty'yi verdim. Ee, Barney ile beraber. Ondan sonra randium alaşımı, ya teknolojik alaşıma da e, hurdaya da ihtiyacımız yok. Şu an için bizim mutant yağı olabilir mi? Olamaz. Gidemeyiz çünkü oraya. Buraya da gidemeyiz. Sen bize gene aslanım. Brett gitsin. Kimle beraber? Bam Bam'la gitsin. Tamam. Bu da buraya gitsin. Kemik diyor. Ee, kükürt taşı bileyleme. Şuraya kalın post lazım mı? O kadar lazım değil artık bize. Buraya birini gönderip şunu gönderdik. Ya e, şey getirsin. Herhangi bir şey işte. Bunu da buraya gönderdim. Sen de iplik getir ya. Ne yapayım? Böyle gönderdim bu sefer. Şimdi geçen bölüm kestik mi? Boss, mos hiç, hiç hatırlamıyorum. Şu.
Buna gideceğim. Mutant sıçan gelecek. Mutant yağ getirisi olur diyor. Büyük patlayıcı diyor. Bu büyük patlayıcı varsa bu adam bizi patlatacak. Hacı. Kanı mutasyona uğratma etkilerine sahip bir karışım. İçilmesi tavsiye edilmez diyor. Ee, neyse. <laughs> Şimdi ben bütün malzemelerimi hazırlayayım. Buna doğru yola çıkalım yavaştan. Bundan ben aldım diye hatırlıyorum bir tane. Evet, hazır. Duruyor zaten oğlum. <laughs> Ben bunu besleyeyim, şey yapayım. Evet, şöyle atı da çağırdık. Evet, yerimizi seçeceğiz. Nereye gideceğiz? <clears throat> Arındırıcı Angram. Yerine bakmak istiyorum bu adamın. Kuzey. Kuzey dediğine göre T D P'de bu adam. Umarım üstümüzden... Oo, üstüm çok dolu lan. Bir dakika bir dakika. Üstüm boşalıp geliyor. Evet, şöyle. Kuzey dediğine göre e, burayı seçeceğim. Oğlum. Buralar da çok tehlikeli görünüyor lan. Neyse. Bir gidelim bakayım. Şimdi bir de kanlı ay. Onun da etkisi var. Evet, bir kan şey olsun bakayım. Hah, bu taraftan geliyor. Şöyle. Bu taraf. Allah. Şöyle kaçabiliyoruz bu arada. Atma at. Lan durun, ne yapıyorsunuz? Ya, yanlış yola girdim ben ya. Evet, bir kez daha yakaladım. Burayı, bu tarafı temizledim. Şimdi başlatıyorum bununla savaşı. Tamam. Şeyleri gönderdim ben. Bizim oğlanları. Tamam. Güzel bak, güzel. yüzde on canına indirdik. Tamam. Sen oraya mı açtın şeyin kalkanını? Bura vurmama engel değil ama, biliyor musun? Tamam, çok güzel. Arkasına geçip vuracakmışız. Biz beşinci ya da dördüncü oldu. Acayip tilt oldum ya. Neyse. Aldık.
Taste of knowledge.
Ne geldi? Bir şey pantolonu geldi ama kan avcısı. Bizim üstümüzdeki ne? Kara büyücü. Kan avcıyı mı sevmiyorduk? Saçma geliyordu bize. Bilmiyorum ama. Canı da öldüreyim. Hı. Gel gel lan. Buradan. Neyse. Şimdi. Tam bir şey gelmedi. Bir şunlar geldi de. Kan öfkesi. Aa. yüzde yedi buçuk arttırır diyor. Hareket hızını diyor. Tüm olumsuz etkileri kaldırır diyor. Bizde ne var? C. C yokmuş. Al.
Al kullan aslanım. Şimdi ne geldi? Şafak dikeni kıyamet kıyafeti geldi. Mutant sıçanı üretebileceğiz. Büyük patlayıcı kutusunu üreteceğiz. Kanı mutasyona uğratma etkilerine sahip bir karışım içilmesi tavsiye edilmez diyor da. Şimdi bu mu? Ruhani toz gelişmiş öğütücü de yani üretebiliriz. Orman örtüsü şu bu mu yoksa örümcek formu mu? Düşmandan saklanmak ve yakıcı güneşten kaçınmak için yer altına görünen tüyler. Aa, ipek mipek. Tamam. Bunu şey yapalım ya, alalım. Buna gidelim yani, neredeymiş bir de bakalım da. Doğu. Yani o zaman bu tarafta bir yerde. Ya da şu taraf lanetli ormandaysa bizim işimiz sıkıntı. Neyse şu bizim
I will assert my will.
şeyi bir çağıralım da. Düldülü. Hem canı fullensin.
Shadow calls for my mount.
Tamam. Gelen şeyi de verelim, büyümüzü. Ha bak. Heh. Acımasızca hücum. Neyse ben şu örümceğe bir gideyim bakın da. Evet. Bir tane şundan deneyeceğiz. Kanlı harpiden. Gelsin. Ulan formdan çık. Tamam. Yarasa postu gelmiş. Gelişmiş tabak halinde kullanabilecekmişiz. İyi. Daha oluşmamışmış. Ne attık? Haydi aslanım. İn hadi in in. Uğraştırma bizi. Tamam. Parşömen, merhametsiz demir kılıç falan. Falan falan. Şimdi şuradakini de aha, alamıyoruz ki buradakini. Burada diye bir şey yokmuş. Büyücünün kolyesi var diye hatırlıyorum. Merhametsiz demir kılıç yok mu bizde? Ama hatırlamıyorum. kırk iki tane. Ulan kaçtı. Bayağı verdi de. Cam var mı yanımızda? üç tane var. Cam lazım acil ya. Yukarıya çıkayım. Birazcık olduydu da. Dur bakayım bir. Şematikleri koyalım. Onun haricini yanımızda tutalım. Yukarıya da çıkalım yavaştan. Evet, yukarıya geldik. altmış tane daha olmuş ve daha olamayacak o zaman. Kağıtları koyduk. Kaç tane olmuş? üç yüz bir tane olmuş. Yani dört tane daha. Hmm. Aynen dört tane daha yapabiliriz. Herhangi burada olmayan var mı? Varmış. Kılıç yokmuş. Tamam, kılıcı açtık. Güzel.
Şu kaldı. Bak burada ne geldi? Merhametsiz demir hançerler. Mesela bir mer hançer yok bizde. Çoklu atış, statik. Hmm. Şimdi o zaman açtık mı alev direnci. Ha, iş işten geçti. Şu ne ki? Aha, merhametsiz demir hançer. Şunu da açabileceğiz. Şura komple bitti. Biz sette hangisini dediydik bilmiyorum da. Bu mu? Kan avcısı değildi ya. Şuydu şuydu. Kızıl tapınakçıydı herhalde. Sarımsak direnci iksiri. Neyse. Üçünü yine koyacağım. Şimdi. Evet. Çok az bir şey kaldı çalışma odasının bitmesine. Son boss'u da kesmeyeceğiz. Hani örümceği. Bunu özellikle tek bir videoda yapacağım. En azından bunları aldık. Şu ne işe yarıyor? Artçı şok. He, he. Tamam, bunu koyarız. Evet, önceki bir videoda gösterememiştim. Şimdi gösterelim. Bir şey baskını buna geçeyim. Güzel. <laughs> Umarım yüzde yüz değildi. yüzde on gibi gördüm de onu. Tamam. Tamam. Patlattık. Tamam. Aha, köylü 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 köylü. Çok güzel. Dur. Çok lazım bize ya. İnsan hakimiyeti.
Human minds bend easily.
Böyle yapıyoruz.
You are under my command.
Verdik mi? Haydi. Geldi tekte. Tamam, sıkıntı yok. yüzde yetmiş beş iyi bir rakam.
Bend to my will.
Tamam, güzel. Boğa. Arabada ne var bakalım. Hmm. Ha, işimize yaramaz yani bu bizim. Tamam, neyse, sıkıntı yok. Güçlendirilmiş kemik gürs. Tamam. Şimdi ben atı ça- çağıramam tabii ki de. Şuradan bir eve geçeyim. Bunu da yedinci şey yapacağız. yedinci hizmetkar yapacağız. Şimdi şuradan gideceğiz.
Evet, yedinci şeyi de getirdik.
You will find fulfillment in service.
Dönüştür. Mütevazi görüş. Bu da bizim işimize yarayacaklardan biri. yüzde yirmi dört yirmi dokuz arasında uzman Bangli tarlalarının avcısı diye geçiyor. Milis grup. Bize bize önemli olan şuydu diye tahmin ediyorum. İnşallah yanlış bir şey getirmemişizdir. <laughs> Kendimden öyle bir performans da bekliyorum yani. Şimdi bir bakayım. Bir tanesini azletmemiz gerekecek mecbur. Bir ikisini hatta. Bir dakika bakalım. Şimdi biz şuraya artık gönderebileceğiz mi? Evet. Şunun mütevazi görünüşten dolayı gönderebileceğiz. Star Gem parçası getirecek bize. Ondan sonra burada öyle hakeza. Aynen mütevazi görünüş. Ondan sonra şuraya, buraya da gönderebileceğiz. Mütevazi görünüşten dolayı yedi yüze çıkarttığımızda damage'ini gidebilecek. Bu da değerli taşlar. Şu anlık gerek yok değerli taşa. Yani üzüm getirebilecek. Neyse, başka başka sıkıntı yok. Tamam. Böyle olacak. Şimdi buna item ayarlamam gerekiyor. Kıyafetleri var zaten. Silahının da birini ben vereceğim. Bunu vereceğim. Böyle. Ha, çıkart. Ha, tamam, buraya koyamayacağım. Ondan sonra mücevher yapımına geçmem gerekiyor. Ha, bir set yapacağız. Bu dursun. Hani hepsiyle beraber göndereceğim zaten. Ee, bir tane buna yapacağız herhangi bir şey. Aslında ben şuna geçsem daha mantıklı. Bunda mıyız biz zaten? Hayır, şafak görünümündeyiz. Şu. Aynen, şafak koşusun. Arada bize saldırı hızı şu bu geliyordu. O kolyeden geliyormuş. Bunu da sonradan öğrendik. Şimdi neyse, fazla uğraşmayalım, bölümü uzatmayalım durduk yere. Ha, yedinciyi de aldık. Geldiğinde yarın bir gün artık giydiririz kıyafetlerini bunun. Göndeririz. Efendim bu bölümde bu kadar olsun diyelim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.